Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün orucumuzun kaçıncı günü Yusuf?
9 olması lazım.
9 mu? 9. günü arkadaşlar. Kayınvalidemle annemgili çağırdık canlar. Mangal yapacak bugün. Öbür sene de aynı şekilde öyle çağırmıştık ikisini bir arada. Mangal yaptıydık o zaman da çok güzel gittiydi. Bugün de aklımıza böyle bir şey geldi. Yapalım dedik. Ben evde malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Bir salata yapılacak. Salatanın malzemelerini doğranacak. Daha önce biraz daha bekleyeyim. Hava çok güzel arkadaşlar bugün. Bugün Nevoş'la birlikte çıktık arkadaşlar. Şu motorun olduğu yerde oturduk. Neva da güneşte yazıldı yazıldı gitti. Sonra uykusu geldi. Annemgil geldi biraz arkadaşlar. Ondan sonrasında biraz Neva'yı sevdiler. <clears throat> Sonra da gitti annem. Neva'yı da azıcık motorla öyle bir dolandırdılar geldiler.
Çakmak yok mu?
Çakmak yanımda değil vallahi. Dur getirim gelim hem de gidin videoyu gösterim. Etimi gösterim. Evet arkadaşlar şöyle kanatlarımı yaptım. Ondan sonra böyle yazdım arkadaşlar. Bir de döşet aldık. Döşetini de böyle yazdım ince ince. Sosladım koydum. Biraz az yüzü şeyle kusura bakmayın. Bulaşıklı. Burası böyle arkadaşlar. Şöyle şuradan bir tane çakmak alalım. Çakmak bulabilirsek inşallah. Şu vardı. Şunu götürelim bak. Bugün buralarımı süpürdüm arkadaşlar. İyileştirdim. Şöyle. Ondan sonra şu taşlarımın üzerini süpürdüm. Bismillah. Şurayı. Sonra Nevoş'un eşyaları vardı arkadaşlar. Nevoş'un eşyalarını serdim. Güneşe kurusun diye. Yusuf şu yanıyor da yakar mı yakmaz mı? Elini al da yak. Hadi bakalım yakacağız.
Bayağı 2-3 gündür falan böyle arkadaşlar, hava çok güzel.
Tahta yanmıyor ki.
Niye? Şu şeyi yak bir. Ha onu. Ondan da onlar tutuştur. Tamam tut şey. Bir daha yak. Evet arkadaşlar, ben işimi bitirdim. Şöyle son döşetimizi koyduk arkadaşlar, mangallığımızı. Bitti. Şöyle yaptık.
İyi pişmiş.
Çok güzel pişmiş, çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Sonu da yaptık. Neva da uyandı arkadaşlar. Ben de zobayı yaktım. Annem gibi bir arayayım. <coughs> Ne zaman gelecekler? En azından o Neva'nın yanında dururken ben de salatayı falan yaparım. Yaptım salatayı falan arkadaşlar da. Bir soğanı doğranacak.
Doğru ya.
O da soğan şey derince.
Kalmadı ki.
Olsun. İşte bunu da şittik mi? O gider onu yaparım. Evet arkadaşlar. O zaman ilerleyen zamanlarda annem geldiğinde görüşürüz.
Bitti mi
Bitti.
Bunlar da biber döşecek.
Biber tamam. Şey patlıcanın iki tane vardı, onu da yap.
Pişmez.
Pişer la.
Vallahi pişmez. Bilmiyorum yine de getir de pişmez.
Getir.
Bu anca pişir. Gerçi bu döşetiye çabuk pişer. Getir ya.
Tamam. İki tane mi ne vardı herhalde. Hafta şeye gitmedik ya pazara arkadaşlar, almadık. Heh, tamam. Thank you. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar. Babam geldi. Babam geldi.
Babam geldi, hoş geldin.
Bizler yollara düştük. Babam geldi, bizi gezdirmeye başladı arkadaşlar.
Baban geldi geri gidiyor.
<laughs> Esas o da var.
Cumartesi günü gidiyor.
Anne nasıl sofralar var.
Hani
Bu ad 100 lira.
bir tane alalım.
O da kocaman. Nasıl güzel. Şey, Neva'yı da çıkardık arkadaşlar. Şöyle hava alsın diye.
Bak Kemal orada da var. Ha, kooperatif. Şöyle gidelim de yeşillik alacağım. Maydanoz
Neva. <laughs> Güneş gelince nasıl şey.
Ne var?
Neva'yı da getirdik arkadaşlar. Bir güneş gelsin, gün görsün çocuk, insan görsün.
Şöyle de güneşliğini gitsin.
Kardan belli evde.
Ne var?
Neva.
Güneş.
Neva. Piş, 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 piş.
Annene bak anne. Annene bak annene annene. Annene bak. Hani anne.
Bakmıyor ki.
Kızım. Uyuyacak uyuyacak. Gözleri süt gelmeye başladı.
Uyuyacak az kaldı. <laughs>
Vallahi hadi alacağınızı alın da gidelim diyor.
Güneş baydı Neva'yı.
Evet.
Bugün iyi arkadaşlar. Şey yok. Pazar şey. Kemal var ya.
Esas.
Hadi gidelim hadi.
Gidiyor ya.
Ne alacaksın?
Nereye?
Pasta var mı?
Ha tamam dur. Yeşillik alacağım.
Pastanı da şu bölgeye geçelim mi? 40 liraymış. Tanesi mi 40 lira?
Kilosu 40 lira.
Kilosu baba tanesi olur mu?
Ne bileyim ben, bizim buraya belli olmaz vallahi. İşte maydanoz diyordum, maydanoz burada var.
Çocuğum gel hele.
Olmadı gidiyor. Bu da yer almaz arkadaşlar. Yer elmasını göster.
Geliriz. Ana tavuk varmış. Nasıl korktum ben.
Uykusu geldi Hümeyra, iyi uyur ama.
Şey. Ne diyecektim kız, unuttum anne ya.
Ne diyeceğim anne? Hadi bak.
Sana bir şeyler diyecektim.
Ne alacağım sen?
Gümüş Fikret abi de var mıydı yeşillik?
Yeşillik mi?
He.
Ne istiyordun?
Oradan alalım mı Kemal? He, oradan alalım gel.
Ya.
Yok yani orada varsa. Tamam hadi. Akşama davetler. Kaç sen? Video çek. Senin için.
<laughs>
Abi ya Hümeyra bunlar beni aldıydı.
Anne.
Yat kızım yat yat yat.
Şöyle götünü çekil bak.
Yat yat yat.
Altını çek.
Dur önce bak. Biraz.
Hadi.
Hı, haydi. Şöyle de çek ha.
Dur ya dur. Dur dur.
İyi iyi tamam iyi.
Gel yolun ortasına gel. Şurada. <clears throat> Böyle ıspanağı israf etmiş. Dökmüşler.
Evet.
Çıkın çıkın gelin teyzem arkadaşlar.
Gümüş. Da yer alması.
Evet. Soğan, marul, maydanoz. Şu ne? Şey miydi bu?
Maydanoz nasıl olmuş?
Bu dereotu dereotu.
Dereotu.
Evet.
İki de şunu koyalım.
Aldım
Arkadaşlar soğan, yeşil soğan 40 liraymış.
40 liraymış.
40 lira var arkadaşlar. O eskiden bahçede çıkardı toplamadım.
Esasında. <laughs>
Şuradan giderdi.
Şimdi 40 lira olmuş.
Burası alacaksın sen.
Pırasa.
Hı?
Pırasa nerede? O tarafta mı?
Yerine ver.
Dedesi <laughs> gezdire gezdire unuttu.
Tamam iki tane al içeriye. Girelim. Hadi de gidelim hele. Gidiyor kafam dönmeye başladı.
Bibere geldik arkadaşlar şimdi. Biber. Patlatmalık bu.
30 lira abla. Başka isteyen? Domates istiyor musun?
Yok mu?
20 lira bak orada.
Domates. Yumuşamış ama. Bir hafta sebep olmaz.
Kaç liraymış?
30.
30 lira bura.
Anne bak şurada sofrada.
Ne?
Bak millet alıyor hep sofra.
Tut hele Hümüş ki bakalım.
Ben de gelmiş. Yani büyük güzelmiş yani. Benim hoşuma gitti de. Bizim para kalmadıydı, alamadık.
Benimki daha iyiydi ama. Şöyle mi?
Şu daha daha güzel işte.
Şunlar iyi değil. Ben laylon alacağım.
Niye?
Şunlardan mı istiyorsun?
Bak değil mi? İyi bu niye iyi olmaz?
Ulan kardeşim bu Malatyalılar yapıyor bu pazar işini.
Bak şurada boyutu da.
Ne ya?
Araba dağı gibi. Boyutu boyutu sofra bezi. Millet hep mavi almış ha.
Ne mi?
Hı.
Hangisi ki mavi?
Mavi bitmiş işte. Şu şu işte.
Ama benim karşıma getirme onu.
Bu hafta mavi değil mi bu hafta?
O daha koyu.
O daha koyu gibi ha.
Babayın. Çok kalın.
Hadi gidiyoruz.
Kalın mı diyor.
Senin aldığın olsa güzel.
Buradan aşağı inelim mi? Buradan aşağı inelim mi?
Gidelim bakalım. Sakın oradan güzel şey mesela. Onun
Aldattı ne?
Duydum. Geldim. Kimden geldin Sibel? Ha iyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Bak kazaklar.
Ay şu kazaklar nasıl yumuşak.
Şundan istiyorum işte ben var ya ümit kazan ince olandan şunlardan.
Çok güzelmiş.
Neyse gari geçti de. Deneyeyim. Deneyeyim kışın inşallah.
Bak bunlar da çarşaflar.
Yorganlı.
Yorgan yüzleri.
Bunlar da şey mi? Battaniye yok.
Pike.
Halı şeysi.
Ha şey halı.
Halı şeysi. Şundan işte senin alacağım Hümeyra.
Ha.
Ayşe ablanın aldığın.
Ha. Kaç lira ki bu?
Bilmiyorum.
Abi fiyatı ne bunun? 150 liraymış.
Şu kahverenginden bak şundan da olabilir.
Ama küçük gibi duruyorsun kendini. Küçük değil mi ki?
Bilmiyorum valla açıldı gibi.
Neyse bir dahaki pazara gelin de alalım.
Şu an söylemedim ki küçüğünü diyor. Bak şu sofradan işte olacağım ya. Şu elma saklayan şuralar var nasıl güzel güzel.
Ama bu da şeyli gibi.
Aksaray'dan alacaksın ya aslında yerini bileceğim.
Ha he. Aksaray'da da vardı. Sen ben aldığım var ya.
Hmm.
Benim aldığımdan şey. Aynı orada da vardı. Rengini bulamadım. Ondan sana alacaktım da.